Nerede kaldın Aylin?
Özür dilerim. Ancak hazırlanabildim.
Tamam, uzatmayalım.
Hı?
Ne bakıyorsun lan, tanıyamadın mı?
Tanıdım. Tanıdım da unutmayayım diye iyice bakıyorum yüzüne.
Hatırlayıp da ne yapacaksın?
Bir yumrukta dağıtacağım gün gelir elbet.
Ya bana baksana sen, gitsene artık sınıfına.
İşi bozacaksın. Dalaşmanın sırası mı şimdi? Tamam, mesele yok.
Sen nereye?
Seni ilgilendirmez. Ay ukala. Yürü gidelim.
Aylin nereye dedim? Okulu mu kıracaksınız?
Bana bak, sen benim bekçim değilsin, tamam mı? Çek şuradan.
Tamam hadi yürü gidelim.
Hadi oğlum hadi. Yavaş olsana lan, ayağımı kıracaktın.
Ne oldu cicim? Uf mu oldu ayağına?
Ayağını verirsem eline görürsün uf mu oldu uf mu oldu.
Vay erkek! Sen önce git de ablana sahip çık lan erkek sen.
Ne diyorsun lan sen?
Oğlum senin ablan sinemada canlı film çekiyor lan.
Ne diyorsun lan?
Ne oluyor burada? Dağılın bakayım. Dağılın, çekilin. Kalkın, kalkın.
Hocam.
Yine mi sen ha? Yine mi sen? Ben bıktım, sen bıkmadın be. Kalkın, yürüyün düşün önüme. Odama. Size dağılın. Kavga etmediğin gün yok be. Serseri. Seninle mi uğraşacağım ben? Başka işim yok mu? Al şunu. Veline imzalat, yarın bana geri getir. Velin de en kısa zamanda gelecek, görüşeceğim, tamam mı?
İzlerken desene şunu.
Neredesin be?
Ne var yine?
İki saattir seni bekliyorum burada.
Ay iki saatmiş. Abartsaydın biraz.
Neyse canım ben gideyim artık, görüşürüz.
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 İşin gücün beni başkalarının yanında rezil etmek.
Neredeydin bugün, ne yaptın?
Seni ilgilendirmez.
Bir daha seni okul dönüşü sokak köşelerinde beklemem, haberin olsun. Eve kendin girersin tek başına. Hesabını da kendin verirsin annem babama.
Kalleş!
Kalleş mi? Kalleş ha? Senin yüzünden kavga ettim bugün. Senin yüzünden azar işittim yine. Müdürün odasında aşağılandım be. Bak şuna. Müdür velin gelsin dedi. Bu kağıda velime imza atıp müdüre götürmem lazım. Ne diyeceğim ben şimdi evde? Babam gebertecek beni.
Hakikaten de ya.
Ya. Ne olacak benim halim?
Sen bu işi bana bırak.
Ne yapacaksın?
E madem başım benim yüzümden belaya girdi, bu işi halletmek de bana düşer. Anneme imza atarım ben o kağıdı.
Hadi ya. Sağ ol be Aylin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.